seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı, uyuyacak, uyuyacak. Uyanacaksın. Bakacaksın benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya. Bakacaksın gözlerimi kapayacağım Anlayacaksın, anlayacaksın, anlayacaksın